Bu çocuğumuzu hatırladım arkadaşlar. Bu çocuğumuza hani ilk ismini Gecekondu demiştik. <clears throat> Şu anki ismi Umut. Umut'un bu arada tek gözü yokmuş. Burada öğrendim onu. Çünkü o gün apar topar aldım geldim, dikkat edemedim. Umut'un da durumu iyiye gidiyor, Allah'a şükürler olsun. Artık adı Umut oldu. Ona umut olan can dostlar sağ olsun. He bir tanem. Tamam, senin sıran geçti. Sıra Umut'a geldi. Senin ellerini yerim ben senin. Bay bay Umut. Tamam, rahat ol. Dur, dur, dur. Bay bay. Aşkım. Panda. Ne haber kuzu? Nasılsınız? İyiyiz. Evet. Gayet güzel. Mutlu. Problem yok. Ne yapıyoruz? İshal geçecek. Ondan sonra seni alıp götüreceğiz. Tamam mı çocuğum? Seni seviyorum. Pandanın durumu iyi arkadaşlar. Şu an kontrollü, düzgün bir şekilde bakılıyor. İshalı geçtikten sonra teslim alacağız çocuğumuzu. Değil mi bir tanem benim? Suratını yerim ben senin.